Günaydın. Münih yolcusu kalmasın. Çok heyecanlıyım. Size çok şey çekeceğim ama şimdi pasaport kontrolünden geçeceğim. Harç pulumu aldım. Şurada sırayı beklemek yerine şeye geçeceğim, e-pasaporta. Çünkü pasaportum yeni zaten. Tüm kapılardan geçiş yaptım. Uçağın kapısı hariç. Bagajımı da verdim. Hiçbir problem çıkmadı. Merak etmeyin, bagaj hakkını aşmamışsınız dedi. Çok mutlu oldum. Starbucks'tan söylerim diye düşünmüştüm. Ama kahvaltı etmek istiyorum. Subway'in fiyatlarına göre Subway yiyeceğim sanırım. Böyle dolu dolu bir sandviç yemek istiyorum. En az bir saatim var. 8.55'te kapı açılıyor. Portakal suyunu da görüyorsunuz ama bende problem yok. Subway sandviç ve portakal suyu aldım. Burada Starbucks yani son biraz güzel olabildi. Bir olmuş. 13 euro falan olmuş yani, öyle bir şey var. Evet, yolcu. Şu anda bir söylediğimden çaldım. Bir şişe suya 60 TL vermek istemiyorum. Ya bu benim en doğal hakkım olmalı. Allah'ın suyu yani. Niye 60 TL? Yalnız bayağıdır dış hatlar uçmadığım için fark ediyorum ki gerçekten dış hatlar pahalanmış. Arkadaşlar <laughs> pahalanmış burası. Uçağa biniyoruz. İlk trenimdeyim. Bundan inip başka bir taneye bineceğim. U1'e. Biletim de duruyor zaten çantamda. Günlük bilet aldım. Oluyor da bir durak gideceğim. Doruk toplantıdaymış. O yüzden belki ona şey yazarım, hani toplantı bitince haber ver. Ben toplantı bitmeden eve girmeyeyim. Çünkü hani onlarda toplantılar nasıl işliyor bilmiyorum. Bizde hani hep böyle kamera açıktır, işte şey açıktır ya.
Mikrofon, kamera, onlar da nasıl bilmiyorum. Bunu sizinle yapmak istedim ama yer arıyorum yapacak. Şimdi ilk metrodan çıktım Central Station'da ve yiyecek bir şeyler aldım <laughs> aç olduğum için. Tamamıyla hamur aldım. Ama okeyim bu duruma. Mesela tadı yok. Bu tereyağlısı. Çok iyi. Çikolatalıyı biz daha iyi yapıyoruz. Ama çok acıkmışım. Ama öbürü muazzam. Vardım. Vardım. İnanamıyorum yani Doruk'un adını zilde görene kadar. Dedim ki acaba <laughs> bir noktada şey mi desem, buradayım gel beni al. Ama yok. Gayet de rahat vardım. Gayet de rahat geldim. Bu kombinimleyim. Belime bağladım ama çok sıcak.
Verschickt, glaube ich, ja.
Selamlar. Şimdi Doruk duşta. Onu bekliyorum. Sonra çıkacağız herhalde. İşte merkeze gideceğiz. Bir böyle turlarız. Ben Five Guys yemek istediğimi söyledim ona. Yani bugün değil bir gün. Ama bugün yiyeceğiz. Sonra da işte Doruk'un arkadaşları Yağız ve Baran var. Bunlarla bir şeyler içeceğiz. Bir tipimi düzeltsem ben acaba? Sanki. Bir işte DM gibi bir yere girmem lazım. Ha, bir de markete gideceğiz geleceğiz. Böyle market yapacağız geleceğiz. Sonra işte çıkacağız. DM gibi bir yere gitmemiz lazım. Makyaj çıkarıcı ve pamuk almadım. Onun dışında böyle ekstra bir ihtiyacım falan yok zaten. Her şeyimi taşıdım çünkü. Şimdi markete gideceğiz. Ben de bir market turu atmış olacağım. Seviyorum biliyorsunuz. Gitmeden öncesinde bir görmüş olayım ki gideceğim gün falan alırım. Five Guys'a geldik. Müthiş bir yemek yedik. Ama Doruk'un arkadaşları da olduğu için çekemedim. Hemen Doruk'la bir şeyler çekmek istiyorum. Şöyle Five Guys çekeyim. Çıkayım kapıdan.
İkinci günden herkese selam. Biraz yarım bir makyajdayım. Saçlarım da biraz düşmüş. Biz şimdi Doruk'la Doruk'un toplantısı öncesi markete gidiyoruz. O yüzden makyajımı biraz yarım yaptım. Dönünce tamamlayıp öyle çıkacağım. Markete gideceğiz. Birkaç bir şey alacağız. Kahvaltı edeceğiz hızlıca. Ondan sonrasında ben şehir merkezine gideceğim. Yürürüm diye tahmin ediyorum. Çünkü hem hava kötü değil hem de açıkçası yürümüş olmak daha iyi olur gibi geldi. O yürüyüşü yapmak, çevreyi daha çok görmek adına. Şöyle giyindim. Keten bir şort eteğim var. Ayakkabılarım, yeni ayakkabılarım. Keten beyaz gömleğim. Bunları hep kombin kombin koyduğum için böyle bugün baktım ve şey dedim, bu kombinimi giyeyim, bu kombinimi giyeyim. Tamam bunu giyeyim dedim. Şimdi işte markete gideceğiz. Domates, ekmek, yumurta falan böyle kahvaltılık bir şeyler alacağız. Ben böyle bir domuz salamı ya da domuz pastırması tarzı bir şey almak istiyorum. Çünkü çok seviyorum. Buradayken de olabildiğince yemek istiyorum. Sonra da dışarı çıkacağız öyle. Güncelleme.
Hast du dein Business Manual, Compliance Manual, Fragen, Dias, Business Impact Analysis, alles Mögliche.
Selam. Şimdi makyajımı tamamladım. Marketten geldik. Neler aldığımızı da göstermeye çalışacağım ama.
Okay. Und das haben wir für Kompass erst nicht routen, sag ich mal.
Böyle bir kahvaltı hazırladım. Bu Doruk'un tabağı, benim tabağım.
Aber das müssen wir anscheinend jetzt für Smart Alert separat machen, IT Competency separat machen und dann, ich meine, wir nutzen die eine Stunde, dann ist es zur Hälfte erledigt, dann kommt ein neuer.
Şöyle benim getirdiğim zeytin ezmesinden var. İki tip peynir var. Siyah zeytin ezmesi. Domuz salamı, peynir yeni, domates salatalık.
Wo wir sozusagen.
Bugün de böyle oldu.
Da haben wir eine Watschen abgekriegt, sprich viel zu flach und so weiter.
Beğendim kendimi.
Sind also wirklich nach Hause geschickt worden.
Hem alışveriş yapıp hem de böyle turist olarak fotoğraf çekilmek için iyi bir kombin bence.
Und jetzt müssen wir überlegen, wie wir weitergehen. Deshalb habe ich erstmal morgen einen Termin mit dem
Selamlar. Şimdi saatlerimiz kaç bilmiyorum ama 1:30 falan olması lazım. Size biraz çevreyi gezdirmek istiyorum. Ben de hazır geziyorken size de gezdireyim diye düşünüyorum. Şimdi Karlsplatz'a gidiyorum. Şimdi benim Almancam yok, tamam mı? O yüzden hani aksan konusunda, telaffuz konusunda yanlış yaparsam bence beni çok şey yapmazsınız diye düşünüyorum. Hava serinledi, şükürler olsun. Sabah çok sıcaktı, inanılmaz sıcaktı. Biraz serinledi. Bu arada sırt çantamı da aldım. İçine Polaroid fotoğraf makinemi koydum. Ama filmimi koymadım. Ve 6 poz hakkım var. Küçük fotoğraf makinemi aldım galiba, emin değilim. Belki buna koymuşumdur. Bir de şeyimi aldım.
Tripodumu aldım fotoğraf çekilmek için. Çok güzel bir yol tarifi veriyor. Avrupa'da yol tarifi müthiş. 1,5 kilometre kadar yürüyerek gideceğim. Normalde tren, daha doğrusu metro bileti alacaktım. Ama dedim ki ben yürürüm ya. Yani yürümek de istiyorum. Şimdi bugün hem alışveriş yapacağım hem de gezeceğim bir gün yapacağız. Tory Burch'e bakacağım. O babeti bir denemek istiyorum. Şeye bakacağım. <gasps> Sincap! Sincap bir dakika. Görünmüyor ki, gitti. Bu ağacın tepesine çıktı. Allah. Gitti. Belki bir daha görürüm diyeceğim ama tam önümden bir sincap koştu. Çok güzel. Bu arada genel olarak şehri çok beğendim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla ki aslında merkezi gördüm biraz. Dün Five Guys yedik söylediğim gibi. Sonrasında da adını Doruk'a soracağım bir yere gidip orada bira içtik. Bayağı keyifliydi. Sonra da sağanak başlayınca size ne kadar ıslandığımı çektiğimi hatırlıyorum. Eve döndük. Şimdi burası çok büyük ve ünlü bir bira bahçesiymiş. Bira yeriymiş. Birazdan <laughs> size önünü göstereceğim. Tarihi bir yer gibi duruyor ve çok güzel duruyor. Önden geçerken ben şey dedim, dur burası neresi çok güzel falan dedim. Şöyle bir yer. Ama şimdi size önünü göstereceğim. Çok güzel bir yer. Ama şimdi şu binanın önünü göstermek için şu aradan değil buradan geçeceğim. Gördünüz mü? Bak böyle bir yer. İşte bugün şehir merkezine gidip dediğim gibi hem alışveriş yapacağım, ayakkabı bakacağım, Pandora charm'a bakacağım. Hazır yeşilken geçeyim. Nymphenburger Straße. Okuyamam ki. Ama şu turistliyim. Neyse işte şehir merkezinde bir de eski belediye binasıdır. Yeni belediye binasıdır. Kilisidir, milisidir gibi şeyler var. Yine onları da gezip kendi kendime yol falan yapmayı ben çok seviyorum. Yani yürüyüş yapmayı, yol yapmayı, böyle bir yerler keşfetmeyi, işte kendi kendime sohbet etmeyi birileriyle. Böyle yanımda bir arkadaşım varken bazen gerilebiliyorum ama biri olduğunda işte sohbet etmek, sipariş vermek falan bunlar benim için zor olmuyor.
Selam. Şimdi DM'e geldim. Bir şeyler alıyorum. Sonra da çıkıp çarşıyı gezeceğim. Ped almaya girdim de. İlk alışverişim. Duş jeli, şampuan, jilet, mineral lupe, silikon, pipet. What is pet? Şu Müller diye bir yerde çok güzel bir şey buldum. Magnet buldum. Durum magnetlerine bakınca böyle değişik büyük magnetler toplamak istediğimi fark ettim. Hem charm hem magnet koleksiyonu yapıyorum. Kendim gittiğim yerlere. Eksiklerim var. Ama elbet bir daha giderim. Bir daha gittiğimde de şimdi ay bir tarihi yapının önünden geçiyorum. Şimdi benim normalde yürüyeceğim sokaktan saptım ben. Bir arka sokağına giriyorum. Çünkü orada haritamda bir bahçe park gibi bir yer yazıyor. Böyle ve merak ettim. O yüzden oraya bakmak istedim. Hani belki sincap görürüm. Bilmiyorum, bir de yürümek istiyorum ya. Hava çok güzel, sıcak ama serin esintileri olan bir sıcak. Böyle yanmıyorsunuz. Kaynamıyorsunuz şu anda. Doruk'un evinde sabah kaynıyorduk. Sonra hava bir serinledi, rahatladık. İyi oldu. Burası böyle şehrin ortasında Old Botanic Garden diye geçen bir yer. Bakın, görüyor musunuz bilmiyorum, göremeyeceksiniz. Şurada bir kız yan flüt çalışıyor. Park var, köpekler var. Bu inanılmaz bina var ya. Zaten şuradaki terazili kadın figüründen anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Burası Adalet Sarayı'ymış. Karlsplatz'a geldik. Burası. Buranın içi komple çarşı gibi düşünün. Burada işte Starbucks var, McDonald's var, şurada bir oyuncakçı var. Dün girmiştik. Şimdi burada mağaza gezeceğiz ve bak şöyle yazılıyor bu arada. Şu küçük mavi tabeladaki gibi yazılıyor. Bu arada arada gürültü ses geliyor olabilir. Tramvay geçiyor. Neyse işte burada ara sokaklarda da bir sürü mağazalar var. Ana sokaklarda da var. Hatta size Five Guys'ı da gösteririm. Böyle gezeceğiz şimdi.
Dün yemek yediğimiz Five Guys de burası. Onu da göstermek isterim. İçini çekmiştim de hani şöyle cadde üzerinde böyle bir yerde. Evet, şimdi bu arada görüyorsunuz, bildiğiniz güneş gitti. Gölge bayağı. <laughs> Bayağı gölge. Hem çok yoruldum, hem kahve içmek istiyorum. Hem de telefonumun şarjı çok az. O yüzden şu Marienplatz'a kadar bir gidip oradaki mağazalara falan da bir bakıp sonra bir şarj aleti satın alıp bir kafede oturmayı planlıyorum. Tabii bulursam. Sanırım Tiger'a kadar gidemeyeceğim. Şöyle bir durum var. Tiger zaten Türkiye'ye geleceği için açıkçası hani o kadar da heyecanlanamıyorum bu konuda. Böyle deliremiyorum şu anda. Ay şurada pijama altı çok tatlıymış ama bu markayı tanımıyorum. Biraz bakalım, bakmam gerekir. Hangi popüler bir şey. Marienplatz'a da geldim zaten. Hemen gösteriyorum. Marienplatz'ı. Tadam! Evet, şimdi Marienplatz'tayım. Pandora'dan istediğim bir charm'ı ve tax free yapabilmek için yine istediğim ama açıkçası <clears throat> tax free için gerekmese almayacağım bir charm'ı aldım. Ama hani tax free yapınca da işte 6 euro geri ödemesi oluyor galiba tax free'nin bana. Charm zaten 19 euroydu. İşte 13 euroya gelmiş oluyor. 13 euroya da çok uygun fiyata charm almış oluyorum. O yüzden almak istedim. Almayabilirdim aslında. Bir de IQOS aldım. Hem ben hem kardeşim hem de şirketimizde çalışan bir kişiye aldım. Çünkü nedir onun adı? Kardeşim de istiyordu. Ben de açıkçası emin olamıyordum hangisini alsam diye. Ama Atanın zoruyla Van'lardan aldım. Ya Ata dedi ki diğerleri cebinden düşecek, kocaman minik çanta kullanıyorsun sen çantana sığdıramayacaksın vesaire. Onun yerine dedi miniyi al, Van'ı al. Emin ol dedi çok daha rahat edersin. Hani sana dedi garip geliyor biliyorum ama yapacak bir şey yok dedi. Ben dedim ki doğru söylüyormuş çocuk yani gerçekten sığmayacak. Şimdi haritamı açmam gerekiyor çünkü Longchamp arıyorum. Bir de Tory Burch'e bakacağım. Tory Burch ve Longchamp benim için öncelikli. Sonrasında da gezmeye devam edeceğim. Bu saatten sonrasını çok çekemeyeceğim. Eve gidince çekebilirim. Belki aldıklarımı da gösterebilirim açıkçası.
Peki. Bilmiyorum. Müzeye giremeyeceğim çünkü kaçta kapandığını bilmiyorum. Yarın veya pazartesi günü olabilir. Biraz daha erken bir saatte gelir. Müzeye de bakarız diye düşünüyorum. Şimdi Tory Burch'ten bir babet aldım. Longchamp'tan iki tane çanta aldım. İkisi de aklımda olan listeme koyduklarımdı. Babet de yine aynı şekilde. Listemde olmayan bir tek IQOS aldım. Onu da açıkçası istiyordum yani. O da yine aklımda olan bir şeydi. Sadece bütçe ayırmadığım bir şeydi ama zaten ayırdığım bütçe 30 euro oldu. Çok yüksek bir bütçe değil. Dediğim gibi Atan'ın söylediği gibi en basic cihazı aldım. Şimdi Moncler'e gidiyorum. Oradan da Yusuf'a, reisime, <laughs> Atan'ın arkadaşına bir mont bakacağım. Sonrasında da artık yavaş yavaş Doruk'a doğru geçeceğim. Doruk'un evine doğru. Sadece tek bir tane daha hedefim var. O da Adidas Samba almak. Çünkü ayakkabılarımın şu anda zaten hiçbiri deri değil. Ben onu alacağım diye de açıkçası yanımda başka ayakkabı getirmemiştim. Ve bir yağmur yağıyor, bir kapıyor, bir şey oluyor. Samba'dan hala emin olmamakla birlikte aklımda olan bir üründü. O yüzden ona da bakacağım. Burada işte Hermes var şu an. Lüks markaların olduğu bir caddedeyim. Şu an arkama doğru dümdüz devam ediyor. Ve önüm full öyle. İşte Hermes'i, Van Cleef'i, Balenciaga'sı, Fendi'si, işte Tory Burch'ü, Louis Vuitton'u gibi gibi sayabileceğiniz her şey burada. Şimdi ben Moncler'e bakacağım Yusuf için. Ondan sonrasında da yine bu ara sokaklardan falan herhalde geçerek yavaş yavaş döneceğim. Bir tek işte bir Foot Locker'a bakarım. Kredi kartımın kesilmesi ayın 5'i olduğu için ayın 5'inde de drone'a diyorum. Drone değil. Neye? GoPro'ya bakacağım. Şimdi benim yarınki planım şu gibi görünüyor. Dachau'ya gitmek. Dachau nedir? Dachau Nazi kampı diyeyim ben size. O kelimeyi de çok kullanmamak gerekiyor ama orayı bir ziyaret etmeyi, bakmayı düşünüyorum. Merak da ediyorum. Orayı gezeceğim. Bir gün yine bu bölgeye geleceğim. Müzeleri tek tek gezeceğim. Yanıma Doruk'un şeyini alacağım. Powerbank'ini. Çünkü powerbanksiz olmuyormuş. Evet. Yusuf kardeşime yeleğini de aldım. Öyle de yüce gönüllü bir ablayım. Annemin kredi kartına limit falan açtık bilmem ne. Telefonumu da biraz şarj ettik tabii Moncler'de. Bir Foot Locker'a uğrarım diye düşünüyorum. Foot Locker'dan da Samba'ya bakarım. O konuda emin olamıyorum. Hem Samba'yı hem Converse'leri aynı anda görebileceğim bir yer olduğu için de Foot Locker olması daha iyi oldu. Yakın çevrede Adidas göstermiyor.
Bu arada ben ne yaptım biliyor musunuz? <laughs> Telefonu şarj etmek için oturduğum yerde 3 kadeh şarap içtim. Bugün çok kültürel bir gezi yapamadığım için de açıkçası üzgünüm. Ama şu alışveriş furyasını da aradan çıkarmak istiyordum. Daha iyi olacaktı yani bunu çıkarmak. O yüzden sadece şu müzelerin saatlerine bir bakacağım. Belki daha oraya işte yarın değil de pazartesi, salı gidip yarın buradaki Rezidans Museum'a ve biraz daha ileri çevresindeki yerlere gitme fırsatım olur. Şimdi metroya geldim. Metro bekliyorum. Buradan bir durak gideceğiz. Sonra U4'e bineceğim. Sonra U1'e bineceğim galiba. Ve oradan da ya ana bir aktarma durağı var diyeyim. Oradan sonra da Doruk'un evinin oradaki durağa gitmek için iki durak gideceğiz başka bir araçla. Haftalık bilet aldım. Ve oradan da eve geçmiş olacağız. Zaten duraktan indim. 1,5 dakika sonra Doruk'un evindeyim. Her tarafım poşet oldu yani. Yani bu seyahatim bana 3 yeni ayakkabıyla <laughs> geri dönüyor. Yani inanamıyorum. Ama satışa koyacağım bir 5 tane falan ayakkabım vardı. Onları İstanbul'a gider gitmez satışa koyacağım. Ve bir şeylerin yerine koyarım yani. Bir sürü mesela babet elemiştim dolabımdan. Ve yeni bir babet aldım. Çok beğendim ama. Ömürlük. Bugün aldıklarımın hepsi gerçekten ömürlük. Yani babet de ömürlük. Samba tamam yırtılana kadar diyeyim hani ömürlük derken. Longchamp'lar da yine öyle. Eve gidince gösteririm artık. Ters elimle tutuyorum, kusura bakmayın da dün akşam işte Doruk'a anlatıyordum. Şöyle şöyle yaptım, böyle böyle ettim falan. Bu da dedi ki <laughs> yanlış yapmışsın. Sen dedi niye metrodan indikten sonra yukarı çıktın ki dedi. Aşağı inmen gerekiyor dedi. Nasıl yani dedi. Dedi ki oku vardı, görmedin mi? Doğru söylüyor. Görmemişim. O oku nerede? Burada. Bu sefer o kadar yürümeden metroya bağlanacağım. Sonra da Doruk'un evine gideceğim. Ve bunları hemen kabin boy bagajıma yerleştireceğim. En azından kullanmayacaklarımı ve kutuları falan. Ay evet, bir tur annemlere çekmişken. Bir saniye. Bir tur annemlerle FaceTime yapmışken bir tur da size çekeyim dedim. Neler aldığımı. Açıkçası Almanya'dan döndükten sonra işte alışveriş videosu çekmeyi düşünmüyorum. İlk olarak small boy bir Longchamp aldım. Bu boy almak istiyordum. Beyaz ketenlerle de çok yakıştırıyorum. Ama benim siyah Longchamp'ım olduğu için farklı bir renk istiyordum. Ya haki alacaktım.
Ya da bordoydu. Yakın arkadaşıma sordum. O da bordo dedi ve ben de açıkçası bordo istediğim için bordo aldım. Tatlı duruyor. Bir de Longchamp Mini'nin siyahını aldım. Ben daha önce biliyorsunuz kuzenime bordosunu yollatmıştım. Ve kullanmıştım. Çantanın boyunu çok sevmekle beraber lacivertini dedim değil mi? Lacivertini almıştım, yollatmıştım ve kullanmıştım. Boyunu çok sevmekle beraber lacivertten hiç keyif alamamıştım. O yüzden onu sattım ve yerine siyahını aldım. Bunu siyah aldım çünkü biliyorum ki ben bunu en çok siyah kullanabilirim. En çok siyahta sevebilirim. O yüzden siyahını aldım. Bu da böyle onun poşeti. Buna poşet vermediler. Biraz üzüldüm. Sonra Adidas Samba ayakkabı aldım. Zaten bu benim listemde en üst sıradaydı. Kesin alacağım dediklerimdeydi. Ve Türkiye'den çok daha uygun fiyata geldiği için bunu buradan almak istemiştim. Bunu aldık. Sonra Tory Burch'tan babet aldım. Şunu da göstereyim. Bir de şu charm'ı aldım. Şu ve yanındaki fili. Babetimiz de budur. Böyle bir Tory Burch babet aldım. Ve bu kadar. Başka bir şey yok. No. Henüz gelmedi. Öyle mi?